Düşmana acımayın.
Hadi dikkat edin şimdi. Şimdi dikkat edin. Ayaklarınızı içine alın. Düşersin ha, otur.
Aha! Habib gitti. Habib şehit düştü. Habib şehit düştü.
Kürek orada orada. <laughs>
Küreği getirin.
Gördünüz mü? Bak panik yapmadın mı böyle? Düşebilirsin.
Haydi beyler intikam.
Nasıldı?
Harika. Hadi yetişin, kürek almamız lazım. Yetişin yetişin. Abi dur düşeceğim.
Arkadaşımız düştü, onu bırakıp gidelim mi? Onu yakaladık ya. <laughs>
Kürek alalım hadi yetişin. Kürek yok. Küreği düştü bunun.
O öbür botta, diğer botta.
Saldırın.
Çek haydi.
İleri. İleri.
Çek abi. Çek.
Abi.
Onun kürek yok, kürek.
Kürek onlarda kaldı. Bunlar hırsız.
Çekin, onları da ıslatacaklar şimdi. Onlar savaşırken biz geçelim, önlerini keselim.
Hadi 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 hadi. Hadi bu manyakları geçelim haydi.
Haydi aynı anda çekin, aynı anda. Güçlü çekin, kuvvetli çekin, haydi.